Komşunun oradan e, artık bitiyor tabii şeyleri. Bir de hastalık gelmiş, domatesler falan şey olmuş öyle. Bir sürü öyle gittim el arabasıyla. Daha bir sürü de var orada da hani anca vallahi iki el arabası öyle doldurdum getirdim buraya. İşte şeylerin, domateslerin yeşilleri, şunlar gördüğünüz gibi yazık. Ee, aslında ayıklanıp içinden salçalık falan yapılabilir ama yapmamışlar öyle. E tabi el arabasına falan doldurunca, taşıyınca öyle daha da ezildiler. Artık koyunlara kısmetmiş öyle baksana ama yapraklarını daha çok tercih ediyorlar tabi doğal olarak. Gördüğünüz gibi yeşillerinin yanındalar. Domatesleri de yiyorlar tabii ki, yemiyorlar değil de. Ama domatesler biraz çamurlu ya, üstüne bir yağmur yağsaydı, bugün yağmur bekleniyordu aslında ama yağmadı. Yarın da yok, öbür gün gösteriyor yağmur. Bak yeşilleri daha çok tercih ediyor koyun. Yani şu domatesten çok. Tavuklar tabii domatesleri didik didik parçalıyorlar, o ayrı da hani. Doydu zaten tavuklar. Bak şu domatesi yemeye çalışıyor ama kokladı bıraktı bak öyle. Neyse bakalım, bunlara kısmet oldu onlar da yani. Çok çürümüş ezilmiş olunca tabii, haşat olunca kendine yapmış tabii komşumuz o salçalarını falan. Maşallah bayağı bereketliymiş ama işte böyle çürüme çok olmuş bu sene. Öyle söylediler. Yani gerçekten de öyle. Ben yağmurdan oldu zannediyordum da yağmurdan çökmüş bir yere hep falan. Ama ondan değilmiş, yok hastalık vardı dedi yani. <laughs> Yavrum benim, tavukların bir kısmı burada. Hava şimdi sıcak, pek koyunlar da şey yapmıyor aslında. Serin olsa daha çok saldırırlar. Merinosa bak, domatesleri nasıl löp löp götürüyor. Bak aldı ağzına koca domatesi löp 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 gitti. <laughs> Yavrum benim. Çok yaşlı Merinos. İşte on yaşını geçti herhalde. on bir on iki bile olmuştur Merinos. En yaşlı koyun şu anda. Gerçi dört senedir ben de ben yaşlı diye aldım zaten onu. Son doğumlarını yapar diye. Sonra ötekileri satmıştım. Doğum yapıp yavruları büyüttükten sonra. Merinos'un yavrusu o zaman küçük diye kaldı yavrum. Kıyamadım da öyle ona. dört senedir bende işte. O zaman işte sekiz yaşındaysa şimdi on iki yaşında falan Merinos yani. Şunlar hep Merinos'un yavruları yani, şunlar değil tabi de. Sen yavrum benim. Bak nasıl löp löp löp. Dişleri yok ki. Önde gerçi altta iki tane yeni süt dişi gibi diş çıkmıştı Merinos'un. Bakmıştım, sonradan bakmadım ama. Hani yüz yaşına gelince de peynir gibi dişler çıkıyor falan diyorlar ya insanlar içinde. Merinos'ta da öyle iki tane altta küçük diş görmüştüm yani. Ama bir bakacağım bir ara o dişler ne alemde diye. Yoksa hiç dişi kalmamıştı garibimin.
Ay, kazlar da orada. <laughs> Onlar da yediler az önce bunlardan. <clears throat> Orada delik var. O delikten girip çıkıyorlar içeriye. Onun için delik sırasındalar şu anda. Kavga ediyorlar içeri girip çıkmaya.